Motor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuz seramiği hazırlayacağız ve hazırladığımız tuz seramiğini kullanarak dinozorlarımızla kalıp çıkarma yapacağız. Öncelikle hamurumuz için 2 su bardağı una ihtiyacımız var. Unumuzu döküyoruz. Ardından yarım su bardağı tuz kullanıyoruz. Tuzumuzu döküyoruz. Sırada birazcık yağ koyacağız. 2 yemek kaşığı kadar. Ardından da öncelikle 1 su bardağı su koyuyorum. Özlem öğretmenimiz önce bunu bir yoğuracak. Arkadaşlar yavaş yavaş suyumuzu ekledik. Hamurumuz gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Eğer ki hamurunuz çok sıvı olursa o zaman üzerine biraz daha un koyabilirsiniz. Şimdi bizim hamurumuzun olmasına çok az kaldı. Biraz daha un ekliyorum.
Tamam. Masaya birazcık un döker.
Tabii ki. Hatta daha rahat yoğurmak için masaya şöyle un koyabilirsiniz. Öğretmenim. Masamızda hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamurumun biraz daha una ihtiyacı var.
Sanırım benim hamurum hazır.
Benim hamurum da evet.
Çünkü yapışmıyor.
Bakıyoruz hamurunuzun ne zaman hazır olduğunu anlamanız için şöyle elinizi koyduğunuz, eğer yapışmıyorsa o zaman hamurunuz hazır demektir.
Evet.
Şimdi bu aşamada ne yapacağımızı hep beraber izliyoruz. Hazırladığınız hamurlarınızı şöyle bir parça alabilirsiniz. Önünüze açtırın bakalım. Biz bu etkinlik için sınıfımızdaki dinozorlarımızı kullandık ama siz evde bunun gibi daha farklı oyuncaklarınız varsa küçük materyal ya da biraz orta büyüklükte bir materyaliniz, onu da kullanabilirsiniz.
Yaprak yapabilirler.
Yaprak yapabilirsiniz.
Kuru baklagillerden basabilirsiniz çocuklar.
Evet, el baskınızı ya da ayak baskınızı da kullanabilirsiniz.
Elinizi basabilirsiniz. Kurutup sonra boyayıp bir güzel bir mutfak süsü yapabilirsiniz.
Şimdi öncelikle ben bu dinozorumun şeklini çıkarmak istiyorum. Bakın.
Ben de bunu kullanacağım.
Evet, devam ediyorum. Bakın.
Çıkardıktan sonra aynı dinozorun gibi bütün hatlarını gösteren izim oluştu. İkinci dinozorumu da çıkardım. Bakın boynundaki bütün çizgileri hamurda nasıl belli oldu.
Evet. Ben de çok güzel oldu.
Bunu bir kenara bıraktım. Başka bir hamur alıyorum.
Evet, küçük bir dinozor fosili gibi oldu çocuklar. Siz de istediğiniz renge boyayabilirsiniz kuruduktan sonra ama ıslakken hamurunuz kurumadan hiçbir şekilde boyama yapmayın.
Bir tane de şöyle yapayım. Bakın aynı şekilde oluşturdum. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Dinozorunuzu ya da oyuncağınızı hamurunuza batırdıktan sonra kuruyana kadar bekleyebilirsiniz. Kuruduktan sonra çıkardığınızda en azından hamurunuz bozulmamış olur. Hamurun kuruması biraz uzun zaman alabilir. O yüzden yaptığınız şeyleri bir kenarı da kuruttuktan sonra üzerinden boyayla geçebilirsiniz ve böylelikle renklendirilmiş desenleriniz olur ve güzel bir oyun materyaliniz olur. Evet arkadaşlar, biz bu etkinliğimizi yaparken çok eğlendik. Umarım siz de tuz seramiğinden yaptığınız çalışmalarınızı bize göndermeyi unutmazsınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.